Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft Modlu Survival'ın 23. bölümünde sizlerleyim. Son bölümde gördüğünüz gibi tüm setimize büyü basmıştık. Şimdi aklımdakini hemen yapayım. Şu jetpack'e de patlama koruması basalım diyecektim. Bu jetpack'e de dikenler ve patlama koruması basacağım. Onların basılmıyor çünkü bu kırılmıyor. Gördüğünüz gibi fuel water diyor. Yani kömür ve su ile çalışıyor. Şimdi şuradan bana biraz çubuk var. Bundan birazcık alışveriş yapalım. Azalmış bunlar da iyice. Bunları hemen halledelim. Level alalım birazcık. Level tabii yukarı gitti. Bunları da at buraya. Tamam. Şimdi jetpack, o dikenler 12 level istiyor. Oo. Şey level yok mu? Yetmez ki bu. 9 level daha istiyor. Şu açılmış mı? Açılmış. Tamam. Şimdi tamamdır işte. Gördüğünüz gibi buna da patlama koruması, dikenler 3. Bir de bunun şöyle bir mod diyorum. Şöyle bir level diyorum. Büyü ekleyebiliriz. Holding 4. Kapasitesini arttırıyor. Yani nasıl kapasitesini arttırıyor? 1600 kapasitesi varsa işte atıyorum 5000 kapasitesi oluyor basınca. Artık bunun da patlama koruması ve dikenleri var. Şöyle şunu giyelim. Bunları da çıkartalım. Şimdi bu bölümün konusuna geçelim. Bu bölümde elektrik üreteceğiz. Nasıl olduğunu göstereyim size hemen. Aşağıda bildiğiniz üzere bizim boşta çalışan motorlarımız var. Hatta hemen bakalım. Ama ona bakmadan önce şurada şey var size göstermek istediğim. Tabii görebilirsem eğer ben de. Elektrik ben de olması lazımdı ya bir tane. Heh, alternatör. Alternatör. Bu alternatör gördüğünüz gibi elektrik üretiyor. Alternatör çalışmak için en az 32 RPM ihtiyacı var. Dönüş gücüne elektrik enerjisi üretir. Dönüş gücünden elektrik enerjisi üreteceğiz. Yani aşağıda bir gidelim hemen.
Burada boşta çalışan motorlarımız olması lazım bizim. Evet, kalan kapasite gördüğünüz gibi 12.288 beygir. 12.288 beygirlik bir alternatörle enerji ürettirebiliriz. Bunu da şöyle dışarıda yapmak istiyorum. Dışarıda derken de nasıl bir dışarısı yer seçmedim onun için. Ama burası olabilir. Burası olabilir dediğim gibi. Aynen, burasını gözüme kestirdim. Oraya yapacağım. Hani böyle dışarılarda trafolar olur ya. Etrafında işte teller vardır, çitler vardır. Giremezsiniz içine veya kapalıdır tamamen. Onun gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Elektrik üretim odası gibi, elektrik üretim yeri gibi. Oo, burası dolmuş. Eyvah. Yo. Dur bir saniye, bir saniye. Bu buğdayı dolmuş bunun. Sen gel buraya. Sen değil. Sen. Tamam, ver buradaki buğdayların hepsini bana. Tamam lan, verme artık, yeter. Yapalım, kapatalım. Tamam. Sadece buğdayı dolmuştur umarım. Buralar çok hızlı bir şekilde doluyor. Aşağıya biraz daha upgrade yapmamız lazım. Yani nasıl bir upgrade, aşağısını bir tık daha değiştirmemiz lazım. Çünkü yetmiyor. Yani buradaki şey, topladığımız şey harcadığımız şeyi geçiyor. Mesela burada o saniyede 100 tohum geliyorsa orada saniyede 50 tohum eritebiliyoruz atıyorum. Bunu ayarlamamız lazım bir dahaki bölümlerde. Bunun aciliyeti var. Birçok şeyin aciliyeti var açıkçası. Birazcık götümü sıkıp <laughs> yapmam lazım. Şimdi her neyse biz bu bölüm konumuza geçelim. Dediğim gibi hani dışarıları trafolar olur. Böyle bir küçük bir bina yapacağım. İçine de alternatörleri koyacağım. Onlar elektrik üretsinler. Çünkü ileride Immersive Engineering'in vardı. Immersive Engineering. Bunun şeyi olması lazım. Bulacağım. Az kaldı. Çok az kaldı.
Çok, çok az kaldı. Bulmak üzereyim. Bulamadım. Buydu lan. Bu değil. Bu da değil. Windmill de değil. Şu buralarda olması lazımdı ya. Elektrik çiti, elektrik teli. Allah Allah. Videoyu da böyle bir şey aramak. Ha ha ha, buldum buldum buldum. Steel post. Dur, steel değil de post post. Steel değil tabii ki ama post. Buldum. Wooden post. Gördüğünüz gibi bunlar şey, elektrik direkleri, elektrik direkleri olur yani. Kablolar geçer. Aynı o şekilde bazı yerlere elektrik taşıyacağız onlarla. Yani şeyden daha az masraflıdır. Tahmin ettiğim kadarıyla şafttan daha az masraflıdır. Şaft kullanmaktan daha iyidir bence. Oha, bu da birikmiş. Hemen şunu da değiştireyim ben 2 dakika. Şimdi alternatörleri yapıyorum. 7 tane daha alternatör yapmam lazım. Şuraya kapasitör. Şöyle. Yani şundan ve bir de şöyle. Yes, doğru bilmişim, tamam. Evet, ben koordinatları çıkarttım gördüğünüz gibi 751 70 217, yukarıyı da hallettim. Şimdi 751 70 217. Buradan 751'e doğru bizim gitmemiz lazım. 751'e doğru gidelim şöyle. Çok da uzak sayılmaz. Umarım şaftımız yeter ama. Mesela drill makinesini işte şaftla çalıştırıyoruz ya. Şaft yerine elektrik gücü kullanabiliriz yani. Bunun bir yukarı, dur şöyle gelse daha iyi olurmuş bu. Buradan çıkış alıyoruz çünkü. Bunu kapatabiliriz artık, işimiz bitti. Tamam. Tamam. Şimdi dost doğru 70'e doğru çıkalım. Ve tam da hedeflediğim yerden çıktım.
Gördüğünüz gibi çok da öyle ağam şaham bir şey yapmadım. Şöyle etrafını demir parmaklıklarla çevirdim. Şöyle köşeden yalnız birbirini tutabiliyor. O çok hoşuma gitti. Buraya da 4 4 8 tane koydum. Şimdi yukarı kadar çıkarttık. İlk önce şöyle şuradan gidecek bir yol yapalım. Tamam. Daha sonra da şöyle. Oo, aşırı gerilmiş mi? Şaka yapıyorsun. Bir taneyi bile çeviremiyor muyuz? Oo. Bir taneyi bile çeviremeyecek durumda mıyız? O kadar mı yani? Neler durdu? Oha. Daha çok şey çıkartmamız lazım. Makine yapmamız lazım. Daha nereye sıkıştırayım ya makine? Böyle yapabiliriz. Eski usul. Daha bir tanesini bile çalıştıramıyorsak şu kadar şeyi çalıştırmaya yani bunları kıralım o zaman be. Biz eski usul yapalım. Nasıl eski usul? Şimdi şöyle dişli alalım elimize. Bir küçük, bir büyük, bir küçük, bir büyük koyunca hızı düşüyor ama şöyle andezit kasa alalım bir tane de. Şunu kasayla kapatalım. Şöyle yapalım. Evet bak hızı düştü şimdi. Şimdi deneyelim. Şimdi tamamdır. Bakın enerji üretebiliyoruz artık. Ama bu halde bile ne kadar kullanıyoruz, ne kadar boş alanımız kaldı. 6000. 12'lerdeydi. 6'sı gitti. Yanlış mıyım? Onu bir teyit etmek için bakacağım. Allah yanlış şeyi kırdık lan. Bunu koy geri. Bunu da koy. Yo. 10'muş. 6'sı gitmiş. 4. Bir tık daha hızlandırabiliriz onu. Bir tık daha.
Hemen gidelim. Seni bir tık hızlandıralım. Nasıl taşıyacağız buradan onu? Şu aşağıdan gücü verseydik. Böyle yapalım. Hızlıca inelim aşağı. Dolaşmaktan daha hızlı sürer muhtemelen. Alalım şundan. Ucu ucuna kalsa da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yok. Böyle çeviremiyoruz. Mecburen böyle yapmamız lazım. Şimdi evet, şimdi hallettik. Üretilen enerji 90 PT. P bölü T. O ne oluyorsa artık bilmiyorum. Bundan daha çok üretiyoruz ya. Bu 80 RF mi deniyor ona, ne deniyor bir şey. 80 enerji üretiyor diyelim biz. Bu 5-5 üretiyor. Hangisinin yapımı daha zor? Rüzgar gülü. Rüzgar jeneratörü. Ha, az mıyım? İnfüze alaşım, infüze alaşım. Tamam, bu yapılır, bu basit. Enerji tableti, infüze alaşım. Bununki sadece bir tık daha zor. Bir tık, çok değil. Şu an sadece bir tanesini çalıştırabiliyoruz. Şuradan create diyelim. Sen bana biraz daha bakır ver. Al sen bunları harca burada. Biz şimdilik bunu yapana kadar ben de onu... Lan varmış ya zaten. Aa, yok, yokmuş. İki tane aldık ya, bir tanesini. 64 olsun dursun. Tamam, sen devam et. Al bir 64'lük daha. Ayrıca post. Bunu unutmamamız lazım. Bunu unutursak. Aa, treated wood istiyor. Treated wood içinde Treated wood içinde bucket of creosote oil. Neyse işte ondan istiyor. Onun içinde <laughs> coke oven yapmamız lazım. Coke oven. Biz bununla bir şey yapıyorduk da. Ne yaptığımızı bilmiyorum yani şu coal coke ile. Her neyse. Şimdilik post yapamıyoruz. O yüzden şöyle kendi imkanlarımla bir şey yapacağım. Uzak kırık taş diyelim. Tamam. Şimdi kendi imkanlarımla bir şey yapacağım. O post için treated wood lazım. Treated wood için de o gördüğünüz Immersive Engineering'in bir aleti lazım. Immersive Engineering'e daha geçme değil, başlamadık bile yani. O yüzden maalesef. Böyle yapalım. Ama şuna bağlanmasaydın keşke, neyse. Böyle olsun. Zaten şöyle. Dur biraz daha yükselelim ya. Tamam. Kendi imkanlarım ile. Yani kötü olmuş olabilir, kusura bakmayın. Yamuk koyduk. Yine yamuk koydum. Şimdi doğru koydum işte. O benim bir tane tuzak kapım nereye gitti? Sorması ayıp. Herhalde artık. Neyse. Bundan da çıkış alalım. Mod çekiş. Mod çek. Hiçbiri. Dur bir dakika. Buna bir de copper wire. Ulan yine mi bundan lazım? Kesme makinesi de direkt copper wire çıkıyor lan. Ama bize bu lazım. Bakır makara için. Allah'ım yarabbim. Bir o lazım oluyor, bir bu. Bunu da yine buradan yapacağız. Bakır diyelim. Tam üstüne atmamız lazım.
Ver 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 ver. Tel ne işe yarıyor? Bu işe yarıyor. Bakır makara. Tamam. Şimdi oldu işte. İki tane yapmama gerek var mıydı bilmiyorum ama yaptım ben yine de. Sonra da kullanırız. Tel konnektörü seçildi. Evet. Düğümler bağlandı. Tamam. Gördüğünüz üzere bu şekilde buradan enerji çekebileceğiz artık. Gördünüz mü? Hani şehirlerde nasıl böyle elektrik telleri, elektrik direkleri varsa burada da aynı şekilde. Sadece biraz kendi şeyimi kattım. <laughs> Yani asıl mantık bu işte. Burada üreteceğiz. Burada elektriği çekeceğiz. Allah, neye bastım bilmiyorum. Sonra işte çalıştıracağımız şey mesela uzaklarda ise drill makinesi ise mesela Strong motor 64K 256 2000 beygir, 8000 beygir, Reinforced motor 8000 beygir çevirebiliyor. 128K'da elektrik depolayabiliyormuş. Mesela bunu yapacağız. Bu motora elektriği bağlayacağız. Daha az kullanırız. Shaft kullanmaktansa bakır şey kullanmayı, makara kullanmayı yeğlerim. Ama bir dahaki bölümde şu alt tarafı bir elden geçirmemiz lazım. Ayrıca bölüm öncesinde ben burası dolmuş. Burayı da baştan aldım. Bölüm öncesinden beri çalışıyor. 841 odun, 841 ladin, 1737'de meşe kütüğü toplamış. Güzel. Buna da bakalım. Bunu çok hatırlamıyorum da bu da bayağı olmuş gerçekten. Alalım. Koyalım. Bakalım ne kadar çıkacak. 32. 54 tane de altın yapmış bu zamana kadar. Allah bereket versin. Hiçbir şey yapmadan 54 altın yani. Şimdi bir boşaltalım hemen.
Alternatör işi de Allah enerjisi bitti. Alternatör işi de sonraya kaldı maalesef. Halletmek isterdim ama yapacak benim, yani benim elimde olan bir şey değil. Onu bir sonraki bölümlerde halledeceğiz. Ayrıca bir de bir şeye bakmak istiyorum. Elmas. Dur, herhangi bir şekilde elmas kazanma imkanımız var mı bizim? Çıkıyor bak. Ha, netherite drill lazım. Artı lav. Ne lan bu? Artı lav. Lav'ı niye koyuyoruz anlamadım. Çıkabiliyormuş. Ama ben işte bunları arıyorum ama. Hani bunun da bir şeyi var mı diye bakıyorum. Bir otomasyonu. Elmas parçası falan yok mu hiç? Elmas kumu var. Ha, Diamond Shard. Bak iki tanesinden bir tane çıkıyor. Diamond Shard neyden çıkıyor peki? Oha, kömürden elmas yapıyor. Neyse vardır herhalde bunun da bir otomasyonu da. Aslında alacaksın bundan böyle şeylere. Bundan zümrütle. Sen satıyordun değil mi? Evet. Bak, iki tane alacaksın. Bunu bir üst levelde iki tane daha satar bu. İki tane daha elmas şey satar. Zırh. Alacaksın alacaksın zümrütle gidip parçalattıracaksın. Alacaksın sana. Olacak sana sınırsız elmas zaten. Şurada bir zümrüte diyorum, bir çubuğa bir çakmak taşına zümrüt de kasabiliyoruz. Vardır onun da bir otomasyonu. Zamanla bakalım bulabilirsek yaparız.
Evet. Videonun şeyini böyle vermek istemem. Kapağına böyle koymak istemem. <laughs> O yüzden şimdilik şöyle şunları dizeyim şuraya. Bunlar zaten çalışmıyor nasıl olsa. Videonun bitirişi böyle olsun, kapanışı. Evet, bir bölümünden sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.